Yaşamak zorun oldu, hayallerim kayboldu.
Doldu bu gece ölümü de hissettim.
Yine
Köşeme çekildim koç kefenin
Cebi bile boş çünkü çok hoş ya. Aydınlıklara koşsana evlat, bize bak, yanlış yapanı hep yak. Kömür olsun, geri giden ömür olsun. Gözler dolsun, sözler acılara konsun.
Anam gırtlağını İnkar etme.
Bak söyledikçe kafamı bak söyledikçe bak. Şükret, yaşamak çok net çünkü reddettim. Kendimi kestim Poyraz ile karanlıkların üzerine. Zıvanayı test ettim, vurdum cigaranı, ölüyorum Allah'ım yaralandı. Kırı baktık yalnız kaldım, iki yaralı kaderim havalı. Dert çile çekmek sokakta sırtına ekmek yok. Devreye gezen memurlar çok doluyor, rap doluyor kalbimin odalarına. Zorlama beni evini keş bulamı beynine kas. İzmir kış yaz fark etmez, yer altında kimseyi affetmez. Çoluk çocuk katletmez, savaşımız asla bitmez.
Kendini bilmez.
İsyankar neye fayda, son pişmanlık.
Düşmanlık yaşıyoruz.
Kalmadı dostum ya da aklımda bir iz.
Her şey üst üste gelmedi mi? Paralar dertleri vermedi mi? Derbeder ölmedi mi? Cevap verin, o senin vatandaşın askerin. Rastgele maskenin arkasına saklandın belki aklandın çünkü haplandın ölüyorsun. Kanın akıyor hoş sen de görüyorsun.
Her şey üst üste gelmedi mi?
Paralar dertleri vermedi mi?
Derbeder ölmedi mi? Cevap verin.
O senin vatandaşın askerin. Rastgele maskenin arkasına saklandın belki aklandın çünkü haplandın görüyorsun. Kanın akıyor hoş sen de görüyorsun.
Buraya ben giriyorum ha. Gülmek bu kadar zor olmamalı. İsyan var ama anla değil. Baktım baktım pencereden dalmış gitmiş ruhum gökyüzüne. Bunalımın esiri oldum çıktım ağladım her gece tek başıma. Yaralarıma merhem olacak birini bulamadım, arıyorum hala. Ölümü düşündüm her gece, bedenim yatsın artık cansız ve birini düşündüm beni tutsun çeksin bu adam hep şanssız. Biliyorum beni düşünen birileri var, ebedi sabrım abartısız. Yaşıyorum her günümü tutkurusu gibi çok ciddi yalansız. Anlam veremedim veremiyorum, insanlar yapıyor hep rol. Benim gibi iyiler sayıyor yerinde, kötüler alıyor hep yol.
İyi niyetimi hep kendime verdim, değişemez artık çok zor.
Durumuna baktım kendine dikkat, dostları tanımak çok zor.
Yalancının mumu yandığı söndü, kullar göremedi hep gördü.
Yaşama sevincimi kaybettim ve tutkum kalmadı söndü. Çevreme kendime baktım inanamadım, müşkül hayrete düştüm. Kaldım yine tek başıma bomboş dünya hayret, hayata küstüm.
Her şey üst üste gelmedi mi? Videonun ağzına sıçtık lan.
Derbeder ölmedi mi? Cevap verin.
O senin vatandaşın askerin.
Rastgele maskenin arkasına
Saklandın belki aklandın çünkü haklandın. Ölüyorsun kanın akıyor koç sen de görüyorsun.
Ne diyorsun kanka?
Üste gelmedi mi?
Paralar dertleri vermedi mi?
Derbeder ölmedi mi? Cevap verin.
O senin vatandaşın askerin.
Rastgele maskenin arkasına
Saklandın belki aklandın çünkü haplandın görüyorsun. Kanın akıyor sen de görüyorsun.
DJ Ömer, MC Sinan. Çukurçayır, Beykoz, Esenler, Kuleli. Hepinizin